Herkese selamünaleyküm. Kanalıma hoş geldiniz. Şöyle iş yerime bir tane beyaz girmiş. Demir atölyesine. Bak nereye kaçtı. Işığını bir yakabilirsem telefonu. Heh, yaktım. Bir videoyu durdurayım diyeceğim. Şöyle, işte. Oğlum gelsene bu tarafa. Yavru kızması bir şey. Hı, yakaladım. Gel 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 gel. Oğlum dur bakayım ya. Lan ne yabani bir şeysin ya. Bakın böyle büyük güzel bir beyaz. Ama nasıl aç, kemiği dışına çıkmış, bakar mısınız? Acaba oyun var mı? Acayip zayıflamış. Şöyle bir bakayım. Güzel kanat sesi var ama şuradan içeriye soktum arkadaşlar. Dışarısı deniz. Yani burada yakında kuş besleyen de yok. Nereden gelmiş anlamadım. Uç bakayım. Yok, oyun yok. Ya da çok halsiz. O yüzden oyun yok. Neyse, şimdi yakalayayım da bir tedavide bulunacağız artık. Göstereyim tekrardan size. Öyle güzel dişi bir beyaz. Size bir video çekmek istedim. Hayırlı uğurlu olsun arkadaşlar. Bir tane Arap var biliyorsunuz bende, çift tepe. Erkek. Ona eş. Çok halsiz. Çok halsiz olduğu için oynamıyor da olabilir. Zaten yavru kızması belli. Tüyde. Hasta tabii, güzel bakmak lazım. Bir de su verelim. Kim bilir ne kadar susamıştır. Muhammed abi. Su var mı bir yerlerde su? Güzel bir su vereyim, yem vereyim. Kendine gelecektir diye düşünüyorum.
Var mı? Oo.
YouTube'a video çekiyorum, o yüzden uzun sürdü. <laughs> Yakalamadım direkt.
Evet, ben de diyorum.
<laughs>
Kimin o? Buldun mu? İsmi yazıyor mu?
Yok, isim yok. Sadece şey var. Boncuk var. Şu mavi boncuk var. Neyse arkadaşlar, kanala abone olmayı unutmayın. Allah'a emanetsiniz. Kendinize dikkat edin. Böyle güzel bir video oldu. Kuş rahatsız, çok aç. Artık kemiği dışarıya çıkmış. Kim bilir ne zamandır dışarıdaymış.
Kaç gündür buradaymış ya?
Bugün de yakalamasaymışız ölürmüş zaten. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Kanala abone olmayı unutmayın.